Bu kız lansmana gider. Arkadaşlar çok uzun zamandır ilk defa kırmızı ruj sürdüm. Yani yüzümü çok cırtlak hissediyorum. Ama bizim bugün projede konumuz yani şirket kırmızı renk. O yüzden ben de ne yapayım sürdüm. Utana sıkıla okula gideceğim yani. Gerçi ben 25 yaşındayım. Ben sürmeyeceğim de kim sürecek? Ama yine de utanıyorum ya. Çok cırtlak bir renk. Nasıl olmuşum? Kendimi beğendim ama sevdim. Full siyah böyle etek giydim. İşte siyah çorap, bot giyeceğim altıma topuklu. O şekilde. Şimdi okula gidiyorum. Videonun devamı okulda gelir. Lansman keyif. Bu arada en iyi yapan bizim grup kesinlikle. Size de detaylı video çekeceğim. Hatta gidip çekiyorum. Kırmızı kızlar. <laughs> Nasıl? Gidelim. Gidelim.
Ya bir çıktığında da böyle bir şey olur. Karınca gibi olur.
Evet, bugün de bitti. Lansmanı atlattık çok şükür. Şimdi arkadaşıma gidiyorum. Bana iki tane kıyafet <laughs> geldi. Çok komik kıyafetler ve güzel. Kışlık. Onlarla ilgili Rana ile video çekeceğiz. Biri geliyor, hemen arabaya binmeliyim. Bugün de spora gidemeyeceğim. Çünkü yorgunum ve dediğim gibi Rana ile o videoları çekmemiz lazım. Size de göstereceğim. Bence çok komik kıyafetler ve çok tatlı aynı zamanda. Şimdi yolculuk. Rana Batı'ya. Beni bekle canım. Ben geliyorum. Evet, geldim. Üçüncü kat olduğunu artık ezberledim ve bakın. Bu çöp kovası gibi şey görünce bakalım ne tepki verecek. Ay çok iyi duruyorum. Fotoğraf çekilmeye gideceğim. Tamam. Senden o sır gibi sakladığım, beraber işbirliği çekeceğimiz <laughs> kıyafetler.
Ne Allah aşkına? O kadar ucube bir şey olduğuna eminim ki.
Yalnız reklama şu an ne diyorsun?
Ay pardon.
<laughs> Sağ ol kardeşim, kaldı. O senin.
Akıyor.
İkimizin boyuna göre tasarlandı.
Nedir?
Dur, buraya kafan girecek.
Tamam.
Gir. Bu da benim. Dur şimdi.
Çok sıcak tutucu bir şey ama gerçekten.
Bir dakika, ben nasıl... Bu ters mi şu an?
Dur.
Biraz zor.
Hadi senin reklamın, benim bu çıkarım ne bu iş? <laughs>
Ben dedim ki iki tane olsun. Güzel durur arkadaşımlar.
Bunların ne çorapları.
Evet.
Ama oldukça sıcak tutucu bir şey.
Senin çıkarın sıcak tutucu bir yorgan.
<laughs> Sıcak tutucu bir yorganım oldu.
Hayır, bu ne aslında biliyor musun? Bak büyücü gibisin şu an. Büyücü şeyi.
Biraz ucube gibiyim.
Hayır canım.
Bu ne peki şuradaki şu?
Biraz uzun. <laughs> Oh gerçekten. Biraz fazla uzun bunlar. Ay bir şey değil mi?
Yani.
Kolum yoruldu yalnız.
Dur bekle.
Benimkini çıkarmaya çalışırken.
Burada işte. Şuradan gir.
Heh. <laughs> Nerede?
<laughs> Kravatın da uyumlu oldu.
Tamam.
İşte.
İşte bu. <laughs> Bizim bak şimdi
Şunun merak dolu bakışları.
bak. İşte bu. Bak kafama tepeden.
Çok iyi.
Gerçek bu.
Çok iyi. Sıcacık. Sıcacık çok iyi.
Çorapları nerede? Büyücüler.
Büyücü ucubeler.
Oh. Bizim yılbaşı kombini hazır.
Cadılar Bayramı.
Cadılar Bayramı <laughs> böyle gitseydik ya.
Cadılar Bayramı'nda büyücü olarak katılsaydım.
İşte bu.
Bu gerçekten daha uzun ama sanki.
Çünkü dedim arkadaşım 1.75, ben 1.65.
<laughs> Dur şuradan da şuraya çık.
Bak arkanı da aynen dur bekle.
Çok soğuk ülkelerde giymek için ideal.
Şimdi kanka, şimdi buna uygun ders video nasıl yapacağız?
TikTok'ta komik bir şey falan yapabiliriz.
Hayır, bunu paylaşmak zorundayım Instagram'da.
Komik bir şey olmaz mı?
Neyse biz şimdi içerik fikri düşünüyoruz. Videoyu belki buraya eklerim sonra.
Tekrar çorabını da göster. Patik. Çok iyi.
Tamam.
Sıcacık.
Evet.
Evet, eve geldim. Bugün gerçekten çok yorucu bir gündü. Rana ile <laughs> videomuzu merak ediyorsanız Instagram Lara Kıbrıs'ta hesabıma bakabilirsiniz. Benden bugünlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Ne tarz videolar çekebilirim bu arada? Öneride bulunursanız çok sevinirim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.